Geldiniz arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizinle Papa Pear Saga'nın sondaki 3 bölümünü oynayacağız. Yani önceki videomda ilk 3 bölümünü oynamıştım. Şimdi ilk 4, 5 ve 6. bölümlerini oynayacağım. Evet, işte gördüğünüz gibi 3, 4, 5, 6. Hemen 4 ile başlıyorum. 7000 puan kazan diyor. Hemen kazanacağım şimdi 7000 puan. Tavanda sıçraması 500 puan kazandırıyor. Şu şeylerde sıçraması da 500 puan falan kazandırıyor. 380, 360 falan değişiyor yani puanları. Bunu ben 3 yıldız yapamamıştım. Nedense. Şimdi yapacağım ama. Arkadaşlar bu oyunu oynayanlar bana söyleyebilir. 26. bölümün lütfen nasıl olduğunu biri söylesin. Çünkü çok zor 26. bölüm. Aa, 3 yıldız. Ben niye yapamamıştım ki 3 yıldız? Şimdi yaptım. Şöyle aralarından atabilirim aslında. Bağlantım da şaksız. Ha evet. İnternetim yok arkadaşlar. Evet. Şimdi 5. seviye 5 yıldızla bitirmişim. Bu da meyve topla. Yani meyveleri düşün. Meyve topla dedim, pardon. Meyveleri düşün. Arkadaşlar buna biraz zor diyebileceğim ama nasıl 3 yıldız yapmışım? Ben nasıl yapmışım bilmiyorum. 3 meyveyi düşünmem lazım. Meyveler düşünce yummy diyor. Yummy. Yummy. Ay bari sen de düş ya Allah aşkına. Düş. Düşmedi. Hadi düş ya. Oha, daha çok sıkıştırdım. Aslında şunu yok edersek bu dengesini kaybedip umduğumuzdan daha kötü oldu. İşte düştü. Yummy. Yummy. Ne? Hiç yıldız kazanamadık mı? Atma ya.
Oha, 0 yıldızken 3 yıldız kazandık. Böyle artıyorsa hemen veriyorlar şeyleri. Seviye 6. Meyveleri düşür. Meyveleri düşüreceğim şimdi. Bu bölüm daha zor çünkü 5 tane meyveleri düşürmem lazım. Bu özellik de zor. Nasıl 3 yıldız yapmışım? Ben rekorlarıma gerçekten çok şaşıyorum. Çünkü olamayacak rekorlar yapıyorum ya. Boşa gitti o ya. Ne oluyor ya? Şu taraftan devam edeyim. Dur, hafif bir ateş yapmak için. Hadi gel. Niye o tarafa? Ya palamut takıldı ya. Onu bir daha yok edemem ki. Hayır. Orada havuç vardı. Hadi şunu düşürmek. Oha, nasıl düştü o? Yummy, nasıl düştün sen Yummy? O 2 point. O ne demek? 2 point ne demek? Puan mı kazandık? Evet. Ya palamutu yok edeyim. Palamutları yok etmem lazım. Hadi. Hadi daha çok var hadi. Daha 12 tane var. Heh. Yummy bir tane kaldı. Yummy. Aha, böyle isabet alsam olur mu? Aha hadi. Oh yeah. Yummy. Yummy. Papa Fiesta. 8 tane kaldı. Ve yine 3 yıldız. Oo, 138.310 puanla bitirmişiz bölümü. Evet. Bölümlerimiz bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarda belki diğer bölümleri de oynayabilirim. Yani bir 4, 5, 6'yı oynadım. Sonraki bölümlerde 7, 8, 9'u oynayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada abone olmayı unutmayın.